Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle görmüş olduğunuz gibi saatimize su kaçtı. Nasıl temizlenir ee, onu göstereceğim. Saat pek kaliteli bir saat değil ama renk olarak hoşuma gittiği için bu saati takıyorum. Yani üç liralık bir saat. Görmüş olduğunuz gibi orta bölümde bayağı bir su birikmesi var. Buharlaşma var. Arka kapağımızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Basit bir şekilde, saat basit olduğu için basit bir şekilde çıkıyor. Ayar kolumuzu çıkartacağız arkadaşlar. Onu çıkartırken kamerada gözük gözükecek mi bilmiyorum ama şurada ufak bir çıkıntılı yer var. Oraya baskı uygulayarak kolu çekiyoruz. Önce biraz çekelim. Ayarlama pozisyonuna getirelim. Bastırıyoruz ve kolumuzu çekiyoruz arkadaşlar. Fazla da zorlamayalım tabii ki. Tam baskı uygulayamadım. Görmüş olduğunuz gibi hemen kolumuz çıkıyor. İç aksamı çıkartıyoruz. Yani buradaki önemli olan şey sadece şu kolun nasıl çıktığını bilmeniz kafi. Görmüş olduğunuz gibi su buharı, su damlacıkları iyice temizliyoruz. Parmağımızı dokunmayalım buraya. Lekeli kalmasın. Aynı şekilde yerine yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Evet, içeride e, bir parça kalmış. Aynı işlemi tekrardan uygulayalım. Çıkarttık. Bakalım bir şey kalmış mı? Hmm, muhtemelen camın yapışkanı bu. Bu parçaydı. Aradığımız parça. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyoruz. Tam yerine oturtturamadık sanırım. Aynı işlemi takarken de yeri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, saatimizin arka kapağında burayı da silelim. Burada da muhtemelen gözümüze görmüyoruz ama bir nemlenme vardır kesin. Ee, şurada bir çeltik var. Çeltiği e, saat kolumuzun olduğu yere denk getiriyoruz. Kola baskı yapmasın. Evet arkadaşlar. Saatimiz çalışıyor ve temizlenmiş bir şekilde. Esen kalın arkadaşlar.